Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Muhammed Levent Bülbül. Buyurunuz Sayın Bülbül.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, PKK, KCK ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirmek ve Irak kuzeyinden halkımıza ve güvenlik güçlerimize yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek, hudut güvenliğimizi sağlamak için uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda Irak kuzeyinde Gara bölgesinde bulunan ve teröristler tarafından kullanılan hedeflere 10 Şubat 2021 günü saat 2.55'ten itibaren Pençe Kartal 2 harekatı başlatılmıştır. Oldukça dağlık ve engebeli olan arazide Mehmetçiklerimiz başarılı operasyonlar gerçekleştirmekte, terör unsurları tek tek yok edilmektedir. Terör örgütlerine yönelik başlatılan Pençe Kartal 2 harekatında dün teröristlere yapılan tehlikeli mağara operasyonunda kıdemli Astsubay Başçavuş Harun Turhan ve Piyade Komando Yüzbaşı Burak Coşkun şehit olmuş, 4 askerimiz de yaralanmıştır. Sabah saatlerinde dünkü çatışmada yaralanmış olan Yüzbaşı Ertuğ Güler'in de şehit olduğu haberini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına, ailelerine ve büyük Türk milletine başsağlığı diliyoruz. Çatışmalarda yaralanan gazilerimize de acil şifalar diliyoruz. Operasyonlara katılan bütün güvenlik güçlerimize ve kahraman ordumuza başarılar diliyoruz. Sayın Başkan, bugün aynı zamanda bundan 6 yıl önce Mersin'de vahşice, hunharca katledilmiş olan üniversite öğrencisi, psikoloji bölümü 1. sınıf öğrencisi Özgecan Aslan'ın vefat yıl dönümüdür. Bu vesileyle merhum Özgecan Aslan kızımızı, kardeşimizi rahmetle yad ediyoruz. Ailesine ve sevenlerine tekrar başsağlığı diliyoruz. Sayın Başkan,
Buyurunuz.
az önce okunmuş olan tezkereyle CHP Milletvekili Sayın Kadri Enis Berberoğlu'nun Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu hak ihlali kararın sonrasında İstanbul 14. Ceza Mahkemesi tarafından verilen yeniden yargılama ve infazın durması, bunun yanında dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke düzenlenmesine ilişkin kararı çerçevesinde Meclisin Sayın Meclis Başkanı'nın bu noktadaki keyfiyeti genel kurula bildiren yazısını hep birlikte okundu, hep birlikte dinledik. Burada tabii Anayasa Mahkemesi kararı ile alakalı olarak daha önce eleştirilerimizi partimiz olarak bizler yapmıştık. İstanbul 14. Ceza Mahkemesi'nin
Buyurunuz.
Vermiş olduğu karar, yeniden yargılama kararı kendisinin hukuk dahilinde, mevzuatımız dahilinde verebileceği bir karardır. Bu noktada bunu tartışmamakla birlikte meclisimizin anayasanın 84. maddesi kapsamında tamamen mevzuatımıza uygun, anayasaya uygun bir şekilde vermiş olduğu bir karar, yapmış olduğu bir işlemin, yani milletvekilliğinin düşürülmesi işleminin kesin hükümün olduğu bir süreçte hiçbir şekilde tartışılmayacak bir işlemin burada tamamen yok sayılarak, sanki hiç yapılmamış gibi değerlendirilerek mahkemece bu hususlara hiç girilmeden bu konuda fezleke düzenlenmesine karar verilmesi, yani onu Kadri Enis Berberoğlu'nu milletvekili olarak şu an hala faal bir milletvekiliymiş gibi değerlendirmesi bence Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yasama organına yapılan
Buyurunuz Sayın Başkan.
büyük bir saygısızlıktır. Burada kararı veren mahkeme bir sefer, ihlali gerçekleştiren mahkeme bir sefer 14. Ceza Dairesi değildir. Bu ihlalin gerçekleştirdiği sırada dosya istinaftaydı. İstinaf Mahkemesi kararı tamamen ortadan kaldırıp 5 yıl 11 ay cezaya hükmetmiştir. Ben hukuki tartışmalara girmek istemiyorum. Fakat burada çok ciddi bir hukuki bir boşluk vardır ve yapılmış olan, şu an yapılmış olan işlemin herhangi bir hukuki dayanağı bulunmamaktadır. Dolayısıyla bu konuda meclisimizin bu hukuki boşluğu dolduracak düzenlenmeleri ivedilikle yapması, bu tarz işlemlerin bir daha geldiğinde bir teamül üzerinden değil, yazılı kurallar üzerinden bu işlemlerin gerçekleştirilmesinde büyük önem vardır. Bu çünkü şu an yapılan işlem tamamıyla günü kurtarmaya yönelik, şu an durumu düzeltmeye yönelik bir işlemdir. Bu noktada
Buyurunuz efendim.
bu ihtiyacı tekrar dile getiriyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.